Sağ ol.
Vay Ali abi, şoförlerin kralı, buyur bakalım.
Selam Ethem.
Can, Aslancan hoş geldin.
Biz portakal alacağız.
Portakal.
Önce şunu götür bakayım sen.
Sonra yerim. Annem yıkamadan meyve yeme dedi.
Ya Ethemciğim, anneciği de hasta biliyor musun? Yorgan döşek yatıyor. Havalardan yani. Sen bize bana bak şimdi şöyle 5 kilo sıkma portakal ver Ethemciğim.
O gribe çok iyi gelir.
Evet. Cancım şimdi annene söyle yavrum bunları sıkıp sıkıp içsin, tamam mı?
Sen niye kendin söylemiyorsun?
Ya oğlum size gelirsen bir yanlış anlaşılma olur. Biliyorsun mahallede dedikodu falan yaparlar. Burası küçük yer be oğlum.
New York çok büyük ama değil mi?
New York! Ulan New York'la ne ilgisi var şimdi bunun be?
Ben televizyonda gördüm. Üf, kocaman.
Ulan ne Fenerbahçelisin be.
Ali abicim hazır.
Ethemciğim borcumuz ne kadar anam?
Şu Şevket abi değil mi şu?
Ha? Hop! Şevket abi hayrola?
Hayır şeri bu Ali. Boşanıyoruz.
Bekle bir dakika bekle abi geliyorum. Canı evine bırakayım sonra laflarız. Oh! Bak gördün mü abicim? Meyve suyu içince de muhabbet oluyor.
Evet, haklısın.
Tabii be Şevket abi. Ne demişler? Sen dünyadaki içkileri bitiremezsin ama içki seni bitirir.
Ben bittim zaten. Suzan beni terk ediyor.
Abicim sen içkiyi terk edersen yani o zaman Suzan seni terk etmez.
Ama seviyorum ya.
Kimi?
Hem içkiyi hem Suzan'ı.
Ya Şeker abicim ben yeşilaycı değilim. Yani hiç içme demiyorum sana. Ama yani ara sıra iç. Adam gibi iç be Şevket abi ya.
İşte onu yapamıyorum. Hasan, bize bir ufak getir.
Aa yo Şevket abicim. Yani ben alkol alıp direksiyona çıkamam abi. Pardon yani. Ne halin varsa gör.